Şöyle, aslında bu benim değil, genel bilimsel ort-, görüşün bir, ben özetleyip yayınladığım için, çok tekrarladığım için belki öyle düşündünüz.
Adımlarla yakın. Hı hı.
Normalde altmış seksen adım düşük hızla yürümedir. E, gezmeye, tozmaya yarar, işe yarar, yürümenin sağlık faydalarını sağlar. Ama size kalori harcaması veya insülin ya, e, kasa insülin emdirmeniz, insülin direncini kırmanız, e, yağ yakmanıza bir fayda sağlamaz. seksen yüz kısmen sağlar. O orta hızda yürümedir bizim açımızdan. yüz, yüz, yüz ila yüz yirmi arası tempolu yürümedir. En güzel yürümedir. Hele hele yüz yirmi yakaladığınız zaman Melda Hanım işi düzene koyarsınız. yüz yirmi adım dakikada atarak ortalama otuz kırk dakika yürüdüğünüz zaman yağ sorununuz olmaz. Ama bu, bunun ideali arada yüz kırk adıma çıkarmak.
Böylesi bir egzersizle, özür dilerim.
Postacı yürüyüşü diyoruz ona. Yani koşmuyorsunuz ama adım sayınızı sıklaştırıyorsunuz.
Hı hı.
Burada daha çok yakmak istiyorsanız yürüyüşte yüz adımda yürürken bile belli kurallar var. Adım aralığınız ne kadar uzunsa, ne kadar dik duruyorsanız, karnınız içeride, göğsünüz dışarıda, ne kadar çok karşıya bakıyorsanız, aynı zamanda elinizi böyle değil de dirseklerden bükülmüş olarak beraber kullanıyorsanız o kadar çok kalori yakma ihtimaliniz var. Arada yokuş çıkıyorsanız, arada merdiven çıkıyorsanız, merdiven bir mucizedir. Bunu bilin. İki katına, üç katına çıkarır. Emin olun, iki katına, üç katına. Yani siz günde beş ila sekiz kat merdiveni iki kere çıkın, o otuz dakikalık egzersizden vazgeçebilirsiniz. O kadar net.
O kadar net.
O kadar net.
Peki. Ee, karın içeride. Yürürken onu da söyleyelim, tekrar altını çizelim. E, egzersiz öncesi ve sonrası ne yiyip ne içmeli, ne, neyin yanından bile geçmemeli, egzersizin hemen bitiminde su içmeli mi?
Egzersizin süresince bile su içmeniz lazım. Egzersiz süreniz uzunsa su ihtiyacınızı bir taraftan karşılamanız lazım. Onun için uzun süre bisiklete binenler veya yürüyüş yapanlar hep yanlarında sularını taşırlar, doğru yaparlar.
Evet.
Egzersizi tok karna yapmamak bir kural. Ama eğer özellikle şeker hastalığı gibi, hipoglisemi gibi bir sorununuz varsa çok açken de egzersiz yapıp şekeri çok düşürme riskinizin olabileceğini unutmamanız lazım. Doğal olanı şu, daha doğrusu basit olanı, yemekten yarım saat kırk beş dakika öncesine ve yemekten yarım saat kırk beş dakika sonrasına kadar tempolu ve güçlü egzersizler yapmamak lazım. Bu hem mide sağlığı için, reflüyü önlemek için, hem tansiyon, nabız değişimleri için. Ee, ama yarım saat kırk beş dakika sonra yemekten yapacağınız egzersiz e, hem midenizi rahatlatacaktır, hem hazmınızı kolaylaştıracaktır, hem bağırsaklarınızı aktive edecektir, hem de yağ yakmanızı sağlar.
Değil mi? Şimdi